Merhabalar, El İşi Dünyam otuz beş YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Modelimizde bugün mor renkte bir yazma kullanacağım. Yazmanın kendi renginde e, ipimiz var. Yine mor renkte pembe ve yeşil rengini kullanacağız. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Modelimizin yapım aşamasına geçelim hemen. Evet arkadaşlar, yazmanın kendi renginden e, zürafayı hazırladım ben. Yeşil ipimizle devam edelim. Modelimizin e, yaprak kısmını yapalım. Zeminden bir zürafa boş bıraktım. İkinci zürafaya düğüm attım. Yuva yapalım buraya. Yaptığım yuvanın içerisine yaprak yapacağız. Kenarında dört tane düğümü olan yaprak yapacağız. üç düğümlü, beş düğümlü istediğiniz şekilde yapabilirsiniz yaprak modelini. beş düğümlü yaparsanız yaprağınız daha büyük olur. üç, üç düğümden yaparsanız yaprağınız daha küçük olur. Yaprağımızı yaptık. Hemen yanına iki tane küçük pırpır yapacağım. Şimdi zürafalar yapacağız. Zürafa yaparak modelimizden sonra ara çimenini yapacağız. Şimdi e, ara çimeni yapmak için zürafa yaptım. Tekrar içine düğüm attım. Düğüm attıktan sonra iki tane küçük pırpır yaptım. Şimdi sıradan diğer zürafaya geçiş yaptım. Ara modelini istediğiniz modelden yapabilirsiniz arkadaşlar.
Tek pırpırlı da yapabilirsiniz. Çift pırpırlı da yapabilirsiniz bu modelden. <clears throat> Evet, mesafeye kısa yapacağım ben arkadaşlar, kısa e, model olduğu için. Ara çimeninden sonra yine boş zürafalar yapacağım. Tekrar yaprak ve dal kısmı için yuva yapalım. Pırpır yaptım. Pırpırın içine düğüm attım. Tekrar yuvaya dönüş yaptım. İpimi burada bombeli bir şekilde bıraktım. Tekrar iniş ipin üzerine düğüm attım. İkinci düğümü yaptık. Yine geri dönüş yaptım. Yaprağımız bu şekilde. Şimdi e, pembe renkte olan ipimi aldım arkadaşlar. Yaptığımız iki tane pırpırın üzerine bir yuva yapacağız burada. Şöyle ipimizi iki kat haline getirdik geri dönüş yaparak. Pırpır yaptım. Pırpırın içine düğüm attım burada.
Tekrar yuvaya dönüş yaptım. Küçük bir pırpır yaptım arada. Yine pırpırın içine düğüm attım. Yine aynı yere bir pırpır daha yaptım. Başına düğüm attım. Tekrar dönüş yaptım. Yine üçüncü kez küçük pırpır yapacağım. İçine düğüm attım. Yine aynı yere pırpır yaptım. Yaptığım pırpırın başına düğüm attım. Geri dönüş yaparak yaprak yaptık. Bakın bu şekilde üç kat yaprağımızı hazırladık. Bir kez daha yapalım. dört sıra e, bu şekilde sinek kanadından yapraklar yapalım. Şimdi küçük pırpır yapmadan hemen yaptığımız sinek kanadının yanına ikinci sinek kanadını yapacağız. Şimdi bir aşağıdaki boşluğa indim. Sol tarafa yaptığımız gibi sağ tarafa aynı şekilde yapraklar yapacağız.
Modelimde iki renk kullandım arkadaşlar. Ee, yazmanın kendi renginden ve yanında açık pembe kullandım. Bu iki rengi birbirine yakıştırdım ben arkadaşlar. İsterseniz krem rengi kullanabilirsiniz yanında. Evet, modelimiz bitti. Artık iplerimizi keselim. İkinci dalımıza yazmanın kendi renginden olan ipimizle yapalım hemen. Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde. Yine çok güzel. Hem kolay hem gösterişli bir model. Ee, istediğiniz her yere, her yazmaya yapabilirsiniz bu modelden. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin. Modellerimi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenip yorum yazan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Evet, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.